Merhaba arkadaşlar, Survivor 2025'te haftanın elemesi gerçekleşecek. Bu videomuzda fragman incelemesiyle birlikte elenen isimle ilgili görüşlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Survivor'da Allstar takımından bir erkek yarışmaya veda edecek. Allstar takımı bu hafta dokunulmazlıkların tamamını kaybettiler ve Allstar takımından bir kişinin eleneceği kesinleşti. İlk aday Adilhan olmuştu. İkinci dokunulmazlık sonrası Batuhan Gökgöz aday oldu. Son dokunulmazlığı da Allstar takımı kaybedince önce Efecan sonra da İsmail elenme adayı oldular. Adem hariç bütün erkekler düelloya girmiş oldu. Bu dörtlü arasında performansta birinci olan İsmail, sonuncu olan Batuhan ile eşleşti. İkinci olan Efecan ile de Adilhan eşleştiler. Atışları İsmail ve Efecan seçecekler. Düellolar sonucu Efecan ve İsmail'in rahat bir şekilde düellodan çıkacağını düşünüyorum. Adilhan ile Batuhan final düellosuna kalacaktır. Final düellosundan önce bir ödül oyunu oynanıyor. Fragmanda Allstar takımının erkeklerinden sadece Adem'i fragmanda görüyoruz. Çünkü düelloya çıkanlar ödül oyununda oynamak istemeyecektir. Fragmanda Doğuş'un tek başına artistik bir şekilde atladığını görüyoruz. Bence oyun bittikten sonra kazandıkları için sevinirken bu atlayışı yaptığını ve bu yüzden oyunu gönüllülerin kazandığını düşünüyorum. Kimin eleneceğine gelirsek Adilhan ve Batuhan ikilisinin performansları en sonlarda. İkili arasında başa baş bir mücadele olacaktır. Ve sporcu olmanın verdiği soğukkanlılıkla Batuhan bir adım önde olur ve bu hafta yarışmaya veda eden isim Adilhan olur diye düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce yarışmaya veda eden isim kim olur? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.